Tvit Tvit Anadolu'da bugün ruh sağlığı diyoruz. Ve ruh sağlığı deyince de aklımıza elbette yoga geliyor. Mahmut Yüksel'le değerlendiriyoruz. Ne diyorsun Mahmutçum?
Yani ülkemiz şartlarında yaşayıp sadece yoga yaparak ruh sağlığını korumak arasında bir korelasyon kurmakta ben açıkçası güçlük çekiyorum. Yani bir Hindistan'da mesela Goa'da ya da Tibet'te yaşayıp yoga yapmak var. Bir de sabahın köründe ofise gidip 18'e kadar işte abuk subuk müşterilere abuk subuk ürünleri satmaya çalışıp 19'da yoga yapmak var. Yani en başta senin yoga yapman için o iş yerinde çalışmaman lazım. O hayatı bırakıp bence tabii ki bu yepyeni bir mindset'e sahip olman lazım.
Hı hı.
Yani Giritlilerin bir lafı var. Direkt çeviriyorum birebir. Arabı yıkıyorsun, sabunu kaybettiğinle kalıyorsun. Yani bu işte bana sanki o hesap gibi geldi.
Hı. İyi ki bu laf girdilerin Mahmut. Yoksa şey olabilirdi.
Evet. <laughs>
Biraz başımız belaya girebilirdi sanki ama şey yapalım. <laughs> Neyse. Mindset konusu yani kilit gerçekten ve yoga mindset'i Hindistan'ın her köşesinde var. Ben uzun senedir takip ediyorum Hindistan'ı. Yani Goa falan diyorsun, oraları çok turistik artık, yani orayı boş ver. Orada yoganın ruhunu falan yakalayamazsın. Ama gel bir Ganj Nehri ve çevresindeki slumları gör.
Evet.
Yani orada yoga kültürünü görsen hayran kalırsın mesela. Adamın şey donu yok kıçında ve 15 gündür aç. İşte atıyorum bir kovaya yapıyor affedersin birinci ve ikinci tuvaletini. Ama bir yukarı bakan köpek yapıyor. Oradan Uttasana pozisyonuna akıyor. Görsen bitersin yani ve ister istemez huzur dolu yoga yaptığı için ya hiç şey yapmıyor, kafasına takmıyor yani hiçbir durumunu falan.
Yani insanın bazen huzurlu olmaktan başka çaresi kalmaz Cem. Yani bunu sadece bilenler bilir bu durumu. Bu diyalektik düşünce yöntemini de kısmetse olur evinden edindiğimi sanırım referans olarak belirtmek zorundayım burada.
Ben zaten senin bilgece söylediğin her sözün kısmetse olur evinden geldiğini artık şey yapıyorum.
<laughs>
Yani default olarak kabul etmiş durumdayım. Sen bana kısmetse olur evinden almadığın fikirleri o zaman şey yap, belirt yani.
Evet.
E, <laughs> Anlaştık.
Tamam, anlaştık.
Ya yoganın faydasını dolu dolu bir iş temposuyla da görmek mümkün bence. Yani Tweet'te gördüğümüz gibi şantiye yogası diye bir kavram var artık. Ve inşaat ustalarını bulmak o kadar zorlaştı ki artık yani şantiyelerde yan haklar vermek zorunda müteahhitler.
Evet.
Bunlar da işte şeyden örnek alıyorlar yani teknoloji firmalarından falan. E, Ve yoga imkanı sunuyorlar yani çalışanlarına şeyden önce, ne bileyim ben, harç karmaya işte kalıp çakmaya falan başlamadan önce diyorlar ki böyle bir yan hakkınız var yani.
Yani anladığım kadarıyla sen şeyden bahsediyorsun. Yoga'nın bir şımarıklık olduğu ve değişen sosyoekonomik şartlar nedeniyle yavaş yavaş eksenini beyaz yakadan mavi yakaya doğru kaydırdığından dem vuruyorsun.
Ya keşke beni senin kadar iyi anlayan başka birisi olsaydı bu dünyada.
<laughs>
<laughs> Ben de tam olarak eksen kayması diyorum. Ben de mavi yok <laughs> mavi yaka yogası yükselişte diyorum. Ve böyle iyi anlaşılmak neredeyse yoga yapmışım gibi bir huzur dolduruyor her yanımı.
Keşke herkesin senin gibi bir arkadaşı olsa Cem, ama maalesef matematiksel olarak bu mümkün olmadığı için insanlar işte yoga, pilates, efendime söyleyeyim, ninjitsu, Wing Chun gibi yollara tevessül etmek mecburiyetinde <laughs> kalıyorlar.
Evet, yani dostluğun eksikliğinden dolayı bu şeyler, bu practice'ler şey yaptılar yani yükseldiler.
Evet,
Belki şey yaparsak, bu tweet'e dönersek yani kapatmadan bir son bir yorum. E, hani bu yoga öğretmeni gidip şey yapmış ya, şantiye işçilerine yaptırmış ya, ben bunun tersini de görmek istiyorum bir gün yani. İnşaat işçisi gelip yoga stüdyosunun inşaatını yaparken şey yaptırıyor işte mimarla yoga stüdyosunun sahibine bir harç kardırsa, bir alçıpan döşetse. Ama öyle bir şey olsa da onun şeyini, kaymağını yine bence yoga şeyi yer, yoga hocası yer yani. Sosyal medyada yine o paylaşır.
tabii.
İşte şey der, bugün harç kardıktan sonra yüksek hamleye geçtim diye öyle bir şey yapar falan.
<laughs>
Ve etkileşimi de kimseye kaptırmaz bu köfte.
Ama tabii unuttuğumuz ya da atladığımız bir şey var. Aslında o dediğin operasyonlar işte harç karma, kalıp çakma gibi operasyonlar orası stüdyo olma aşamasındayken vardı. Yani orası yoga stüdyosuysa eğer bugün o harç karıldığı için, o beton döküldüğü için, o tuğlalar sıvandığı için var. Yani ben diyorum ki ve biraz yüksek sesle söylüyorum. Herkesten önce benim işçim oradaydı.
Hı.
Yani en baştan beri savunduğum şey aslında bu.
Ya çok doğru söylüyorsun. Ya o stüdyoda artık ne yoga yapılıyorsa artık kobra pozisyonu mu yapılıyor, savasana dinlenmesinden bilmem ne falan her şeyinden bir huzur hakkı akıyor olması lazım orada emek veren insanlara yani. Evrenin sonsuz dengesi karma ya da yin yang ya da veya carpe diem de diyorlar buna.
Ha.
Bence bunu gerektirir yani.
Belki de bu şeylerle biraz uzattık yani. Mistik şeylere girince
Tartışmalara girince.
ya bir şey yarın sabah 7.30'da benim yogam var. Burada kapatalım istersen Mahmutcuğum.
Yani bir yogan eksikti Cem.